Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, sayfam yenidir, kanalım. Kusura bakmayın, biraz acemiyim. Ee, kanalıma abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız, destek olursanız çok sevinirim. Satışlarım Instagram üzerindedir. Sayfamı bırakacağım buraya, e, açıklama kısmına. Ee, şimdi bir fiyonk yapacağız. Tatlı tokalar için, bandanalar için, çanta süsleri istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Her türlü video var. Bu da çok güzel. Bunu da tarifini çıkarmak istedim. İsteyenler de çok oluyordu bunu. Evet, şöyle tığımı göstereyim önce. beş numara bir elli. Şöyle odaklasam bir. Hı, görünüyor zaten. İpim de Alize. Alize Diva. Merserize ipleri. Şimdi ilk başta şöyle yirmi iki tane zincir çekeceğiz. Şöyle kilit zincir yaptıktan sonra yirmi iki adet zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Çektik yirmi ikinci zinciri kadar yirmi iki zincir çektik. Şimdi yirmi ikinci değil, hemen şöyle yirmi birinci zincire bir sık iğne. Şöyle başını doluyorum. Bir sonrakine çakma sık iğne. Başını alıyorum. Bir sonrakine iki defa da çıktım. İkili trabzan. Odaklamıyor sanki. İkili trabzan. Şöyle bir, iki. Başına bir kez alıyorum. Bir sonrakine şöyle yapayım. Üç defa da çıkacağımız üç trabzan. Nasıl yapıyorduk? Şöyle göstereyim bakın. Bir, iki, üç. Bu kadar. Üçlü trabzan. Başını alıyoruz. Bir sonrakine üçlü trabzan. Bir, iki, üç. Başını alıyorum. Bir sonrakine üçlü trabzan. Bir, iki, üç. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar başını alıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. İki defa da çıktığımız başını alıyorum. Bir sonrakine çakma sık iğne.
Bir sonrakine normal sık iğne. Yaprağımızın bir tarafı bu şekilde, fiyonkumuzun. Şimdi hiç başına almıyoruz. üç adet kaydırma. bir, sıradakine iki, sıradakine üç, üç tane kaydırma. Şimdi bir sonrakine sık iğne, başını alıyoruz bir kez, yandakine çakma sık iğne, başını alıyorum, yandakine ikili trabzan, başını alıyorum, yandakine üçlü trabzan, bir, iki, üç, başını alıyorum, bir daha üçlü trabzan, bir, iki, üç ve son kez bir kez daha başını alıp yine üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, üçlü trabzan. Başını alıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan, iki, iki. Başını alıyorum. Bir sonrakine çakma sık iğne. Hepsini çıktım. Çakma sık iğneyi tekrar göstermek istiyorum size. Şöyle. Bakın bir kez tığımızın üstüne alıyoruz. Zincirimizin içine girip çıkıp bakın üç tane var. bir, iki, üç. Üçünü birden çıkartıyoruz. Buna çakma sık iğne denir. Başına almadan bir kez daha yanındakine giriyoruz. Bu da normal sık iğne. Tığım çıktı. Bu kadar. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Öbür tarafına geçiyoruz yaprağımızın. Ne yaptıysak başta aynısını karşılıklı olarak yapıp geleceğiz. Ben devam etmek istiyorum ama. Ee, zincir yaptığımız yere başını almadan bir sık iğne, başına bir kez alıyorum. Yanındakine çakma sık iğne, başına bir kez alıyorum. Yandakine ikili trabzan, başına bir kez alıyorum. üç tane Başına bir kez alıyoruz. Yandakine üçlü trabzan. bir, iki, üç. Başına bir kez alıyoruz. Yandakine üçlü trabzan. bir, iki, üç. Bir kez alıyoruz. Kaç tane üçlü trabzan oldu? Bir sık iğne, bir çakma, bir ikili, iki sık üçlü. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. Odaklasın. Başını alıyoruz. Yandakine ikili trabzan. Başını alıyoruz. Yandakine çakma sık iğne. Şu şekilde. Şimdi buraya da normal sık iğne. Bu şekilde fiyonkumuzun bir tarafı. Şimdi burada üç tane kaydırma yapmıştık şurada. Şimdi tekrardan bir, iki, üç zaten görünüyor. Batarak kaydırma yapıyoruz tekrar. bir, iki ve üç. üç. Buraya şey ip döndüreceğiz. Kurdele kısmı. Şimdi tekrardan şuraya bir sık iğne başını alıyoruz. Hepsini birden çıktığımız çakma sık iğne başını alıyoruz. İkili trabzan. Şimdi üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bir daha buraya üçlü sık trabzan. Şimdi kaç tane oldu? Bir sık iğne, bir çakma, bir ikili, iki üçlü ve bir tane daha üçlü. Şimdi ikili, çakma ve buraya şu sık iğnenin olduğu yuvaya şuraya bir sık iğne. Bir zincir çekip ipimizi keselim. Bakın bu şekilde oldu.
Böyle. Sonradan ipleri arkadan şuralardan gizleyeceğiz. Şu sırtlardan iplerimizi gizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi on sekiz adet zincir çekeceğiz. on sekiz. Bunu kilitledim. Bunu saymıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördüncü zinciri çektikten sonra dört tane daha çekiyoruz. Şöyle tutalım. on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane çektik. Tığımızı başımıza alıyoruz. Tuttuğumuz yere on dördüncü zincire geri gelip üçlü trabzan. bir, iki, üç defa da çıktığım üçlü trabzan. Bir kere başını alıyorum. Yanındakine hemen bir sonrakine ikili trabzan. bir, iki. Bir sonrakine ikili trabzan. bir, iki. Bir sonrakine ikili trabzan. Kameradan baktığım için çok zorlanıyorum. bir, iki, üç tane oldu galiba. Bakalım, evet. üç tane. Bir defa daha yapıyoruz ve dört. Tabii ayarlayabilirsem şöyle şuraya batıyoruz. bir, iki. Şimdi başını bir kez alıyoruz. Bir sonrakine ilmeği batıp hepsini bir çekiyoruz. Bir sonrakine sadece ilmek kaydırıyoruz, yani sık iğne. Şimdi üç tane ilmek kay-, ilmeğin kaydırma, ilmeğin içine girip çıkıyorum. Başını almadan ilmeğin içine girip çıkıyorum. iki oldu. İlmeğin başını almadan girip çıkıyorum. üç oldu. Şimdi tekrar sık iğne, şöyle çakma sık iğne, dört tane ikili trabzan, bir, iki, bir, iki, iki oldu. üç ve dört. Dördüncüyü yapıyoruz. Son üçlü trabzanı da yapıyoruz. Hemen şöyle üçlü trabzanı da yapalım. Bir defada çıktım. İki defada çıktım. Üç defada çıktım. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şu kilit dediğimiz yere girip biraz güç istiyor. Heh. İlmek kaydırıyoruz. Evet. Bu da bu kadar. Bunu da böyle alt üstü koyacağız. Evet, ipimizi kestik. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi ipleri gizleyeyim hemen. Şöyle kenardan bakarak yapabilirim inşallah. Şöyle aralardan geçirip olmadı. Yeniden yapalım. Şöyle. Şöyle bir tanesini hallettim. Şimdi diğerini de şuradan alayım. Aralardan ipimi koyayım ki önden motifimiz bozulmasın. Evet, zaten silikonla da halledeceğiz. Temiz bir görüntüye ulaştıracağız. Şöyle keseyim fazlalıklarını. Böyle. Şunu da hemen bir gizleyelim arkadan. Böyle bir, şöyle iki. Bu tamam. Şunu da hemen halledelim. Tamamdır.
Böyle düzeltelim elimizi. Şöyle alt alta gelecek. Yani bu yap bu ufağı büyüğünün altına gelecek. Şimdi ipi keselim ya da önce bir saralım kendimize göre, ondan sonra keseriz. Şu ortasını iki ortayı birleştirip şöyle kalsın. Şimdi sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yeter. on tur çevirdikten sonra yeterdir. Şöyle keselim. Arkaya doğru düğüm atıyoruz şimdi. Şöyle sıkalım iyice. Tekrar düzeltiriz. Hı. Şöyle tatlış bir fiyonk oldu. Bakın. Bu şekilde. Biraz gevşek mi oldu acaba? İpi düzgün durmadı. Şöyle sıkalım. Hı. Tamamdır. Düzelteyim elimi. Bakın. Çok tatlı olmadı mı? Kelebek gibi de duruyor. Fiyonk gibi de duruyor. Tabii biz bunu yaparken biraz daha düzelteceğiz iyicene. İşte böyle bir tarif. Şöyle göstereyim. Bu kadar.